Hadi şu üstünü çıkar da bir kontrol edelim seni.
Ya tamam kızım ben iyiyim, bırak bana bir şey olmaz.
Ya tamam ama ben yine de bakacağım. Gerçi akşam baktım bir şeyin yoktu ama olsun.
İyiyim ben diyorum, bırak şimdi beni. Sen iyi misin onu söyle.
İyiyim ben, bir şey yok. Lütfen rica ediyorum, bir bakabilir miyiz?
Hadi bak.
Ay.
Hani bileğin ağrıyor senin?
Ta- tamam tamam tamam.
Dur bakayım.
Yapma öyle. Tamam bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. İyiyim.
Hani bir şeyin yoktu?
İyiyim. Hadi.
Yalana iyice alıştın bakıyorum sen. Hı?
Alıştıranlar utansın. Hadi şunu çıkarır mısın lütfen?
Al bak. Var mı bir şey?
Oo. Bak işte kemer kesmiş burayı.
Ne var tamam bir şey var mı?
Yok ama buraya bir şey sürmek lazım.
İyi bırak biz eski memuruz kızım. Bizde evrak kaybolmaz işte.
İyi tamam.
Aradın mı birilerini?
Yok, burada telefon çalışmıyor. Bizim telefonlar da arabada. Seher Hanım şimdi almaya gitti.
O kim?
Evin sahibi dün gece bizi bulan kadın işte. Allah'tan ona rastladık Ferhat.
Aslı, kızım, müsait miydiniz?
Müsaitiz Seher ablacığım, gel.
Hay maşallah, ayaklanmış delikanlı.
Ya.
Geçmiş olsun oğlum.
Eyvallah, eyvallah abla.
Ah evladım, büyük bela atlattınız. Rabbim korudu sizi. Tekrar tekrar geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Hadi kalkın birkaç lokma bir şeyler yiyin, kendinize gelirsiniz. Hadi.
Tamam. Ay, çok tatlı kadın, verilmiş sadakamız varmış Ferhat. Hadi kalk iki lokma bir şey yiyelim hadi. Hadi.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Benim gelin Gülşen. Oğlum da askerde.
Allah kavuştursun.
E hadi Allah ne verdiyse.
Ellerinize sağlık, ne zahmetler verdik size.
E, hep yediğimiz şeyler kızım. Fazladan bir şeyimiz yok. Kusura bakmayın.
Olur mu öyle şey ablacığım, ne kusur? Aa.
Hadi afiyetle.
Ver bakayım sen bana. Sen öyle yalan söylemeye devam et bana. Biz bu telefon işini nereden halledebiliriz abla?
E ben baktım sizin arabaya. Ne çanta var, ne torba var, ne bir şey. Çaldılar herhal.
Ay.
Ama şimdi takmayın bunu kafanıza, hadi. Şükredin, hayattasınız.
Çok şükür.
Onu da mı böleyim? Böleyim mi? Onu da böleyim ben.
Maşallah size, maşallah.
Al bakayım.
Sizin birilerinden kaçtığınız belli. Kızın babası mı peşinizde, abileri falan mı?
Abisi abisi. Başkomiser var bir tane de o.
Sevdanın önüne hiç kimse geçemez. Siz de tutun birbirinizin elini böyle sımsıkı oğlum. Aa, ben cahilim bak. Yani okumam yok. Ama ben topraktan okurum, havadan okurum, yüzlerden okurum. Yüzünüzdeki sevdayı görseniz korkarsınız.
Ben yemeyeceğim. Aç değilim yani o yüzden. Yoksa başka bir şey değil yani.
Tutun birbirinizin elini, kaçın gidin be. Bak benim rahmetli de öyle yaptıydı bana. Kolumdan tuttuğu gibi hop.
Ya.
Estağfurullah. E, para yok, pul yok, sırtımızda bir mintan. Ama dünya umrumuzda değil. İyi ki de kaçmışız. <laughs>
Peki.
Bence de kaçırmışlar gibi geldi zaten bana. Yeme istersen hepsini.
Büyük kaza atlattınız. Ölümlerden döndünüz. Rabbim size bir şey dedi. Ey kulum, Azrail canınızı alacaktı, vazgeçti. Madem yaşayacak günleriniz var, madem alacak nefesiniz var, hakkını verin o zaman. Aman, geri kalan her şey de boş zaten be. Aha bu bardak kadar boş.
Doğuma az kalmış galiba.
Gün sayıyorum abla.
Kız mı oğlan mı?
Oğlan.
Oh maşallah.
Al bakayım şunu. Al al. Döv bunu. İyice döv. Bak şimdi. Onu böyle iyice döveceksin, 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 döveceksin. Ondan sonra koyacaksın bir kenara, dinlendireceksin azıcık, tamam? Ondan sonra Aslı'nın bileğine böyle süreceksiniz. Bununla da saracaksınız. Tamam?
Ne bakıyorsun şaşkın şaşkın? Beceremez misin? Döv bakayım.
Becerir becerir becermez mi? Dövmekte üstüne yok.
Aynen iyi döverim ben. Fena değildirimdir yani bu konuda. Bilen biliyor yani. Çok sarmışlığım var yani benim de.
Kızım, bak gazını yaktım gümbür gümbür. Su kaynıyor. Şöyle güzel bir banyo yapın, birbirinizi bir yıkayın. Ondan sonra geçin dinlenin. Dinlenirsiniz böyle ferahlarsınız, rahatlarsınız, tamam? Gülşen, onlar sana, sen onlara, hepiniz de Allah'a emanet. Tamam, ben bir bahçeye bakıp geleyim. Hadi afiyet olsun.
Tamam ana. Sen de Allah'a emanet. Şanslısın. Döv döv iyi döv.
Aynen döveceğim. İyi döveceğim yani. Sıcak mı?
Yok, çok güzel. Yanarım diye mi korkuyorsun?
Yani yanmanı istemem.
Sağ ol.
Sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.